Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyundan karşınızdayım. Bugün çok farklı bir oyun oynuyoruz. Bugünkü oyunumuzun adı Real Commando. Real Commando oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Real Commando oyunun 15. level nasıl geçilir onu göstereceğim. Şimdi let's go. Bunun gibi daha çok videosunu gelmesini istiyorsanız abone olup like atarak destek sağlayabilirsiniz. Hadi şimdi let's go. Çaresi. Evet. Bu da sizin için arkadaşlar. Nerede o? Evet arkadaşlar, 15. level nasıl geçtiğini gösterdim. Şimdi 16. levelin nasıl geçtiğini diyerek devam ediyoruz. Baktım video çok kısa olacak. Kaldım dedim, devam edelim. Of, uğraşıma bak. İnşallah let's go. Evet arkadaşlar, sonra arkadaşlar dalga geçeceğim.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha çok videosunun gelmesini istiyorsanız abone olup like atalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Ramazan bayramınız öncelikle hepinizin kutlu olsun.